Sayın izleyiciler, şu kayada yapışık bir değişik güzel bir çiçeğe rastladık. Bu sukulent çiçekleri deniyor buna. Süs. Çiçek süslemeciliğinde kullanıyor. Kayalıklarda burada doğal olarak çıkmışlar. Fatma Del, konuşmak ister misin?
Arkadaşlar,
Gel bakayım.
evet, konuşmak isterim.
Burada. Heh.
Arkadaşlar bunlar sukulent çiçekleri. Çok ama çok güzeller. Benim sukulentlerim de var. Ve muhteşem görünüyorlar. Gördüğünüz üzere. Bunları böyle alabiliyorsunuz. Saksıya koyup sukulent yapabiliyorsunuz. Yani sukulent çiçeği.
Hadi konuş şimdi. Şurada.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere şuradaki sukulent çiçeği sanırım.
Heh.
Çok güzel ama çok güzel yaprakları var. Kıvrılmış şekilde. Bunu
Tabaka tabaka, katmer katmer değil mi? Yuvarlak.
arkadaşlar bunları kim suluyor diye sorarsanız biz şu anda doğadayız, ormandayız. Ormanda olduğuna göre bu sukulenti yağmurlar suluyor. Sahipleri yağmurdur arkadaşlar. Baksanıza burada da var.
Ve bol miktarda var. Yayılmış şekilde.
Evet.
Bol miktarda var.
Arkadaşlar bakın şurada birkaç tane daha var. Hem de pembişli. Pembişli.
Pembeli olanlar var. Kahverengi, sarı, çeşit çeşit. Şurada kahverengi. Bak kahverengi, yeşil. Dönüşüyorlar yavaş yavaş.
Arkadaşlar benim de sukulentlerim var ama biz kargo ettik. Eğer böyle kargo etmek istemiyorsanız siz de doğada araştırıp bu sukulentleri saksıya koyabilirsiniz. Çok güzel değiller mi?
Toplayıp saksıya koymak lazım bunları.
Yani onların güzelliğine bakarken gözleriniz kamaşır resmen.
Kayaların içeri. Evet, çok güzeller. Çok harika.
Arkadaşlar bakın burada bir tane daha var, hem de kocaman. Yabani otlar onu sıkıştırmış gördüğünüz üzere.
Evet. Evet.
Bakın şurada bir tane bebek var.
Şurada da küçücük var.
Arkadaşlar şurada arada yeşil bir tane var.
Her yerden hayat fışkırıyor sayın izleyiciler. Hayatın fışkırmadığı alan yok ve fışkıran hayatlar güzel hayatlar.
Arkadaşlar başka hayatlar görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Doğayı sevin.